Evet değerli arkadaşlar, değerli üreticiler, sevgili dostlar. Bu bahçemden bir tane has cinsinden avokado. Görüyorsunuz, arada meyveleri gösterebiliyorum size. Şöyle bakın. Şu aralarda bu geçici bir çeşit. Aşağı yukarı e, Haziran Temmuz'dan sonra e, olgunluk olgunluğa ulaşıyor ve o mevsime kadar da, o döneme kadar dalında duruyor. E, aşağı yukarı bu ağacımız e, üç yaşında ve elli kadar e, meyveye sahip. E, maşallah diyelim. E, güzel bakımlarını yapıyoruz ve değerli tüketicilerimize, isteyen arkadaşlarımıza e, kargoyla gönderiyoruz ve afiyetle yiyorlar. E, bu ağaçların bakımında ve gübrelemesinde tamamen organik ürünler kullanmaktayız. Özellikle leonardit ve leonardit kaynaklı hümik, fülmik asitler ve toprak düzenleyiciler, e, kükürt, toprağın dostu kükürt ve e, yanmış